Ay, ay. İşte geldik babaanneciğim. Gel şöyle otur sen. Ah, sağ ol yavrum. Babaanne, ben buraya çok sık gelirim. Buranın kahveleri harikadır. Ne istersin? Ah, yavrum çay olur. Açık olsun ama. E, sanmıyorum burada olduğunu ama yine de bir sorarım. E, nereye gidiyorsun yavrum? Efendim babaanne. E, söyle getirsinler yavrum. E, yok, burası öyle bir yer değil. Burada kendin alıp masana getiriyorsun. E, e, peki madem çay olsun çay. Tamam. Merhaba. Merhaba, Hay Kafe'ye hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ee, şey ben karamel macchiato olayım. Ee, size grande olsun. Tamam. Bir tane karamel macchiato grande size. Şey babaannemle geldim de e, onun için de açık bir çay size'da tall olsun. Ne? Açık çay mı? Aa, ben anlamadım. E, çay işte canım. Hani kahvaltıda içiyoruz. Hani tall dediğim işte küçük bardakta böyle bildiğimiz. Ha? Oh, bizde öyle çay yok. Belki English breakfast ya da Earl Grey, e, hibiscus, mint culture, mint e, brand e, ya da blueberry çay olabilir belki. Aa, ben en iyisi babaanneme sorayım. Ee, şey babaanne, e, normal çay yokmuş. Onun yerine English breakfast, Earl Grey, ne dedi, hibiscus, mint citrus, mint blend e, ve çay gibi bir şey dedi. E, çay olsun işte kızım, çay. E, tamam, çay. E, biz e, çay almaya karar verdik. Tamam, kakulesi light, medium, hard. Ee, kakule mi? Çayın içinde çay yok mu? Hayır, özel bir bitkiden yapılıyor. Burada bir çay yok. Dedim ya size. Belki English breakfast tea ha? Babaanne, English breakfast tea. Ne kızım ne, anlamıyorum. Neyse ben karamel macchiato yapayım. Boy size grande demişti. Yani orta boy. Süt, kahve ve kahve hazırlanıyor. Tamamdır. Üzerine de biraz da karamel sos. Üzerine de ismini yazalım. Heh, üzerine ismini de yazdık. Karamel macchiato grande hazır. Barbie Hanım. Ah yavrum, şimdi koskoca kafede bir siyah çay yok mu bildiğimiz çay? Yani babaanne yokmuş işte. Bilemedim. Hmm, tamam tamam, ben kendim işimi kendim hallederim. Ah, oy. Ah, ah.
Hay kafeye hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ah, konuşma şekline bak şunun. Sen görürsün. Hey dostum, biz senden normal bildiğimiz klasik o Türk çay istedik. Sen hayırdır ya? Ne? Ha, pardon teyze, sorry yani. Bizde çay... No. What dedin no? Çek şuradan. Bu ne bu? Ha bu mu? Bu English breakfast tea. Yani siyah çay değil mi moruk? E, evet öyle. Babaanne. Çeki bakayım sen. Ha? Şuradaki de demlik değil mi? Aa, one minute ama biz onunla sadece kahve demliyoruz. Ha, öyle mi? Ay ben çok sorry. Kahve demleyen çay da demler. Ah, ah, suyunu da kaynatalım. Suyun altını açalım. Ah, ha. Hey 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 hey. Oh, hey ya, ben şu anda über şaşkın yani. Ha. Şöyle koyalım. Çayı da koyduk. Şimdi demlenir o. Ha, şaşırma bro. Alt tarafa bir çay demledik yani. Bizim için basic işler bunlar. Hadi bakayım. Sana kolay gelsin. Kankiş. Heh. Vah! Teyze efso değil mi ya? Heh. Heh. Ne dedi o bana? Efso mefso ne dedi kızım? <laughs> Efsaneymişsin babaanne. Ve gerçekten de öylesin. Alt tarafı çay demledim canım, abartmayın. Hadi bakayım. Ha. Ee, şey, benim kahvem hazır mı? Alayım ben onu da.